Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Roblox'a nasıl hacker gibi olacağız. Ama böyle hile olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Roblox'u sildim. Allah'tan e, şifremi biliyorum. Evet arkadaşlar, Google'a giriyoruz. E, burada arkadaşlar burada burada noodle kısır yapar mı söyledim. Ben e, artık noodle yemeyeceğim. Evet, buraya Happy Mod Happy Mod ama birleşik olacak. Buraya giriyoruz. Şu başta çıkarsa. Evet arkadaşlar, indiriyoruz. İndirdim mi ya? Ha bak, dosya indiriliyor dedim mi? Ee, eğer e, dosya indiriliyor diyorsa indiriliyor, indiriliyordur. Evet, dosya indirildiyse aç basıyorsunuz. Buradan yükleye basıyorsunuz. Şu an benimkisi yükleniyor. Bakın böyle mavi gibi çizgi bir şey çıkıyor. Evet. Uygulama yüklendi. Şimdi açıyorum. Arkadaşlar izin ver. Başlatılıyor arkadaşlar. yüzde yüz evet. Allah, yine çıktı. Getir bir mutluluk. Getir bir mutluluk. Getir bir mutluluk. Getir bir mutluluk. Evet şimdi Allah. Tamam tamam. Happy Mod arama kısmına Roblox yazıyoruz. Roblox. Roblox yazdım. Roblox. Evet. Tamam da hangisi Roblox? Bu Roblox değil mi? Bu Roblox ise normal mi? Arkadaşlar error veriyormuş. Ya of. Happy Mod yürü git. Tamam tamam tamam. Hadi ya. Ha, sonunda. Evet arkadaşlar ya ben niye Roblox sildim? Arkadaşlar böyle bir şey yapmayın bence. Diğer bazıları yapabilir ama siz yapmayın. Neyse, Roblox indireyim. Arkadaşlar ya birden böyle şey e, kullanıcı adı veya şifre geçersiz derse ben biterim. Of, elim terledi. Evet arkadaşlar, yüklensin. Evet arkadaşlar, yüklendi. Zaten oyna da yazıyor. Evet şimdi bunu oyunlar koydum. Pardon da Roblox önde olmalı bence. Evet. Roblox. Roblox Brookhaven ama yeşile dokunmak yasak. Ayşe Meci diyordu.
Hep e, izlerdim ben dokuz yaşımda. Easier, pleasant, minus than money. Gotta follow, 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 follow. Arkadaşlar bu e, kuzenimin hesabı. E, neyse arkadaşlar, ben iki dakika girip geliyorum. Arkadaşlar birden korktum. Neden mi korktum? Çünkü e, kalbim birden durdum ya. Yani e, zannettim ki acaba yine şifre veya kullanıcı adı yanlış diye bir şey gelecekti işte. Korktum birden. Allah'tan olmadı. Yoksa bütün emeklerim çöpe gider, giderdi. E, o hani vardı ya Soft Lalisam yüz kırk beş. İşte hesabımı çalan kişi. İşte e, hesabımı çalmıştı. Bir tane e, Bacon arkadaşına vermişti. Sonra da e, ben de ne yaptım arkadaşlar biliyor musunuz? Hesabımı kurtardı. YouTube'dan baktım, kurtardım. Ve artık hesabım bu şekilde. Ve e, benim arkadaşım Açelya onu banlamış. Çok iyi olmuş. Artık Roblox'a girmez inşallah. Oh be. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar. Bay bay.